Basın emekçileri, Türkiye'de son bir haftadır yaşananlar çok uzun süredir gecenin karanlığını hakim olduğu bir ülkede eşitliğe, özgürlüğe, demokrasiye hasret bırakılan tüm kesimlerin umutlarını yeniden filizlendiriyor. Silmeye, unutturmaya çalışanlara inat, topraklarımızda süren toplumsal mücadeleler tarihine yeni sayfaların eklenişine tanıklık ediyoruz. Taksim Gezi Parkı'na A V M yapılmasını dayatan, tavana ve ranta karşı başlatılan protestoları zor kullanarak bastırabileceğini zanneden A K P iktidarı tüm dikta rejimlerinin baş belası en sağlam kayaya halka toslamış bulunuyor. Gezi Parkı'ndaki doğa katliamına karşı demokratik haklarını kullanarak tamamen barışçıl eylemler gerçekleştirenlerin canına kasteden, boyutlara ulaşan devlet terörüyle karşılaş, e, karşılaşması yıllardır haksızlık ve hukuksuzlukla kuşatılanlar için bardağı taşıran son damla olmuştur.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Baskı ve zulüm düzenine karşı ülkenin dört bir tarafından